Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte öncelikle VAKFN, Vakıf Finansal Kiralama AŞ üzerinde oluşan kötü bir olay, bir spekülasyon gerçekleşti. Ardından da KAP'tan, SPK'dan bir KAP'ta yayınlandı. SPK bülteninde de hatta yayınlandı. Bir ceza geldi. Öncelikle biraz bunu konuşacağım. Ardından da Penta Teknoloji'nin halka arzı var. Bununla ilgili değerlendireceğim. İkisini ayrı ayrı video yapmak istemedim. Çünkü çok anlatılacak bir şey yok VAKFN'nin bu sorunu karşısında. Bu resmi belgelere SPK bülteni tarafından da ulaşabilirsiniz. Kamuyu aydınlatma platformu üzerinden girdiğimiz zaman buradan Vakıf Finansal Kiralama AŞ pay piyasasında 22 Nisan 4 Mayıs döneminde gerçekleştirilen işlemlerin bilmem kaç sayılı maddesi çerçevesinde makul şüphe bulunmuş diyor. Yatırımcının hak ve yararlarının koruması teminen SPK suistimal ve piyasa dolandırıcı incelemelerinden uygulanacak tedbirleri tebliğini yapmış. Yani burada bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı incelemesi varmış. Burada cezayı alan kişi veya kurumların isimlerini görebiliyorsunuz. Tam 25 kişinin bu olaydan ceza aldığını görüyoruz. Fakat ceza 6 Mayıs tarihinde başlamak üzere borsalarda 6 ay sürece geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiştir. Şimdi zaten ülkenin şu anki durumu çok iyi bir seviyede değil. Zaten yabancı yatırımcı kaçıyor. Zaten güven yok. Yeni gelen yatırımcılarımızın yarısı kripto paraya, yarısı sadece halka arza gidiyor. Uzun vadeli güzel yatırım yapıp Türk borsasına yardım edecek küçük yatırımcı gelirken de siz onları tokatlayıp ya da korkutup gözlerine perde indirip bakın diyorsunuz, biz dolandırıcılık yaptık, bu şekilde paranızı sizinle tokatlayabiliriz. Adam diyor ki borsaya gelip bu gibi insanlarla uğraşacağıma faiz atarım, en azından köşe olurum. Kafam rahat eder diyor. Hiçbir şeyden zaten bilmiyorum. Biraz uzun vadeli yatırım yapmaya borsaya geleyim istiyorum diyor. Fakat yapılan olaylara bak, ya benim aldığım hissede olursa ben o kadar birikimimi ne yapacağım diyor. Zaten güvensiz ortam, yabancı yatırımcı yok. Gelen kendi küçük yatırımcılarımız 3-5 sene parasını biriktirip de gelen küçük yatırımcılarımıza bu şekilde kaçırırsak olacak iş değil ya. Tabii ki bazılarımız senelerdir bu işin içinde olduğu için biliyor. Bir şey olmaz diyorlar ama herkes bu şekilde değil. Ve geçici 6 ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmış. Yani bu bence çok saçma bir durum. Zaten gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Şimdi göstereceğim. İlker Bölükbaşı, Alev Bölükbaşı. Yani başka bir iki tane daha denk gelmiştim. Bakın Ceyhan Semiz, Hüseyin Semiz, Yusuf Semiz. Zaten bu işleri yapan, bu spekülasyonları, bu dolandırıcılık artık her neyse, bilgi suistimali, piyasa bilgilerini dolandırıcılığı, bunları yapıyorlarsa zaten kendi hesabından, arkadaşının hesabından, kardeşinin hesabından, komşusunun hesabından illaki yapabilir. Ve yapmaya devam edecektir. Buradaki isimleri siz yasaklarsanız kardeşinden, annesinden, kuzeninden, amcaoğlundan birilerinden illaki yine yapmaya devam edecektir. Buna güzel bir yaptırım getirmeleri. Örneğin hesapların kaydı yok mu? Ne kadar kar edilmiş? Ellerinden sonuçta bu hisseleri çıkarttılar ve kar ettiler ya, herhalde vakıfı 4 TL'den 30 TL'ye kadar götürdüler.
Kısa vade içerisinde yani 22 Nisan'da hisseyi 20 liralardan 30 liralara götürmüşler. Sonra 30 liralardan da bir anda 17 liralara geri çakmışlar. Burada kim bilir kimlerin canı yandı, kim bilir kimler bu kadar sürelerdir, senelerdir biriktirdiği paraları kaybetmiş oldu. Burada yazan kişilerin bilgi suistimal ve piyasa dolandırıcılığı yaptığı için. Bu yüzden bence bunların hesapları takip ediliyor. Yaptıkları kâra el konulmalı. Hatta üzerine ekstra ceza konulmalı. Yani bunun mahkemeye verilip bunların sadece işlem yasağı değil, mahkemeye verilip neden yaptıklarını sorgulanıp ardından gerekirse para cezası, gerekirse hapis cezası, gerekirse bir daha borsa oynamama cezası gibi birçok ceza verilmesi gerekiyor. Sadece işlemi kısıtlarsanız başka hesaplardan yaparlar. Türkiye'de bu şekilde kalmaya devam eder. Şimdi devam edelim. Penta Teknoloji'nin halka arzı ile ilgili. Öncelikle Penta Teknoloji'nin halka arzını üstlenen İş Yatırım Menkul Değerler AŞ. Bu yüzden bu site üzerinden ulaşabilirsiniz. 6-7 Mayıs 2021 tarihlerinde halka arzı var. Fiyat aralığıyla talep toplama yapıyor. %48'ini şurada gördüğünüz gibi %48'ini halka arz ediyor. Bu oldukça büyük bir oran. Neden bu kadarını halka arz ediyorlar? İşte o kısmını düşünmemiz gerekiyor. 32 ile 38 TL arasından fiyat görecek. Ortalama kişi başı yapılan hesaplamalara göre 30 lot düşüyor. Bu da 900 lirayla 1500 lira arasında bir fiyat para bağlamanız gerektiğini söyleyebiliyoruz. Çarpanlar olarak baktığımız zaman çarpanları piyasasına göre, sektörüne göre oldukça yüksek olduğu gözüküyor. Ortaklık yapısına gelin bakalım. Gözde girişimin %40 oranında bir halka arz öncesi payının olduğu, halka arz sonrası %20'ye girdiğini, yani Gözde girişim elindeki lotların yarısını sattığını bizlere söylüyor. Mustafa Ergün'ün %14'ten %9.8'e, Sinan Güçlü'nün %10'dan %6'ya, Bülent Koray Aksoy, Mürsel Özçelik. Bunların tabii ki incelemelerini yapıp kim olduklarını araştırma size kalmış bir şeydir. Burayı bitirdim. Penta'nın fiyat tespit raporuna gelelim. Burada bir detaylı inceleme yapacağız. Buraları okumak yine de sizlere kalmış, sizlerin sorumluluğundadır. Mutlaka okumanız gerekiyor. Burada tarihçesi, hissedarlık yapısı, ürün sınıfları, FAVÖK hesabı, gelir tablosu, bilançoları birçok şey var. Ben bilanço ve gelir tablolarını inceleyeceğim bu noktada. Evet, geldiğimiz zaman kendi sitesinden, İş Yatırım'ın kendi sitesinde paylaştığı bilançolarıdır. 2018, 2019 ve 2020'nin 31 aralığını paylaşmışlar. Dönen varlıklarını 174 milyondan 230 milyona, duran varlıklarını 4,5 milyardan 8,5 milyara arttırdığını görüyoruz. Kısa vadeli yükümlülüklerini 50 milyondan 100 milyona çıkarttıklarını, uzun vadeli yükümlülüklerini de 100 milyondan 110 milyona çıkarttıklarını görüyoruz. Bu noktada dönen duran varlık artışıyla yükümlülük artışını incelediğimiz zaman sadece şunu görebiliyoruz. Dönen varlıkları 174 milyondan 230 milyona çıkarken kısa vadeli 50 milyondan 100 milyona çıkmış ama duran varlık artışında da o zaman uzun vadeli yükümlülüğe göre gayet iyi seviyedeler. <clears throat> Çok kötü değil, çok iyi seviyede de değil. Hasılata geldiğim zaman işte yani bilançoda değil gelir tablosunda bir sıkıntı yaşadığını Penta'nın görüyoruz. Neden? Hasılatına bakalım. 543 milyondan 493 milyona düşmüş, ardından 600 milyona çıkmış. Brüt karını çok az arttırdığını, esas faaliyet karına hiçbir artış sağlamadığını 3 senedir görüyoruz. En son gelip de dönem karına baktığımız zaman 2018, 2019 ve 2020'ye baktığımızda 2018 ile 2019 arasında 3 kat bir artış olurken 2019 ile 2020 arasında da 3,5-4 katlık bir, hatta 4 kattan biraz fazla bir azalma olduğunu görüyoruz. FAVÖK hesabının yapıldığı bir tablo yine burada paylaşmışlar. Bunları mutlaka inceleyebilirsiniz. Ardından sektörel bilgiler da buraya döndüğümüz zaman net satış projeksiyonları, gelir tablosu projeksiyonları, kur tahminleri, net işletme sermayeleri, net borç tabloları, indirgenmiş nakit akımı analizleri, hassasiyet çalışmaları, işte benzer şirketler, PDP çarpanları gibi kısımları bu üst taraftan sayfa numaralarında göründüğü üzere gidip incelemelerini sağlayabilirsiniz. İzahnamesine geldiğimiz zaman her zamanki gibi 264 sayfalık bir izahnamesi var Penta'nın da. İşyatırım.com.tr üzerinden yine buraya ulaşma şansınız var. Burada özet bilgiler, bağımsız denetçiler, risk faktörleri, işte araştırma geliştirme patent lisansları gibi aslında burada saymakla bitiremeyeceğimiz ve zaman kaybı yaşayamayacağımız 30 tane maddeden oluşan rapor var. Bunları inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda halka arz bilgileri diye Penta Teknoloji'nin sitesine girdiğinizde penta.com.tr'de izahnamesi, esas sözleşmesi, yönetim kurulu iç yönergesi, bağımsız denetçi raporları, Penta Teknoloji hukukçu raporu, halka arz gelirinin kullanım yerlerine ilişkin yönetim kararı, tasarruf sahiplerine satış duyurusu, Penta Teknoloji fiyat tespit raporu gibi birçok kısma da bu taraftan ulaşıp incelemelerini sağlayabilirsiniz. Biraz yorum yapmak gerekecek olursa eğer, şu konjektür içerisinde çok fazla tavan yapıp tavan tavan gidebilme ihtimali aslında çok olumlu gözükmüyor. Zaten bilanço ve gelir tablosuna baktığımız zaman bilançoları çok kötü olmasa, ortalama sayılabilecek olsa bile gelir tablosuna baktığımız zaman gelirini arttırmayan bir Penta olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda fiyat olarak da 32-38 TL arasında oldukça pahalı bir fiyattan çıkıyor olması da bu noktada bir sıkıntı yaşatıyor. Gelir tablosu düzelmiş olsa, esas faaliyet karını katlaya katlaya arttırmış olsa belki biraz daha mantıklı olabilirdi fazla tavan yapması. Ama şu an görünene göre bu esas faaliyet karı arttırmamasıyla ve hatta düşürmesiyle, net dönem karını 4 katı kadar düşürmesiyle çok fazla bir tavan yapabilme ihtimali olduğunu ben düşünmüyorum. Ama tabii ki yapabilir. Buraya katılıp katılmamak tamamen sizin inisiyatifinizdedir. Anlattığımız hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olup beğeni atarsanız ve yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.